Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi A101'e hangi çiçekler gelmiş ona bakacağız. Yılbaşı çiçeği gelmiş 19.95'e. Canlı çiçek kakina 24.95'e gelmiş. Şöyle.
10 TL üzeri alışverişlerden yararlanmak ister misiniz? 131 lira 45 kuruş.
Canlı çiçek şans bambusu 11.95'e gelmiş. Şöyle yılbaşı çiçeklerin renklerini göstereyim. Koyu pembe. Şöyle turuncu, açık pembe. Videomu beğendiyseniz beğeni basmayı, daha çok bu tarzda videolar görmek istiyorsanız da abone olmayı unutmayınız.